Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Şeytan ve ordusuna rağmen Allah'ın adıyla en büyük Allah. Şeytanı taşlıyoruz. Şeytanı taşlarken aslında nefsimizi taşlıyoruz. Bugün Kurban Bayramı'nın üçüncü günü son taşlama yapıyoruz. Küçük şeytandan başlıyoruz. Orta şeytan, büyük şeytan. Rabbim nefsimizi bütün şeytanlardan korusun. Amin.